Evet, Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, yeni bir ısı pompası kurulumu için yolda ve gemideyiz. Şu anda Avşa Adası'na gitmek için Marmara vapurundayız. Bu serüvende yine videoyla, videoda siz de başından sonuna kadar işlemlerimizi görmüş olacaksınız. Gideceğimiz yerde bir adet Nibe, bir adet de viessmann on kilowatt olan, Nibe'de on altı kilowatt olan iki farklı marka ısı pompasını tek bir sistem üzerinde kurulumunu yapacağız. Ee, biz de böyle farklı bir kombinasyon kurulumu ve gideceğimiz yerin de ilk defa gittiğimiz bir nokta olması sebebiyle heyecanlıyız. Hep birlikte bu yeni kurulumu izlemiş olacağız. Şimdi görüşmek üzere. Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, Avşa'dan herkese merhabalar. Bugün birinci gün ve ısı pompası kuracağımız alana önce bir ön keşfini yaptık. Şimdi sistemi kuracağımız teknik odanın olduğu bölümü bir görelim. Evet, burası sistemi kuracağımız merdiven altı denilen yer. Normalde duvar buradan bitiyordu. Merdiven hizası kadar bir alan vardı burada, yetmiş santim. Ama bunun yetmeyeceğini söyleyerek duvarı biraz daha bu tarafa kaydırmış olduk. Duvarı kaydırdığımızda bakın çalışabilecek alan da çıktı. Burada sistemin kurulacağı noktada tamamlanmış oldu. Cihazlarımız da hemen buradan arka taraftaki şu atılmış olan beton bölümünün üzerine konulacak. Ve böylece ısı pompası kurulumu yapacağımız noktada netleşmiş oldu artık. Şuradan duvarın olduğu yerden de, pimaşların olduğu yerden de giriş çıkış borularına çıkacağız. Başlayalım. Boiler tankı, akümülasyon tankı yerleşim yerlerini sabitledik. Ufak ufak tesisat işleme başladı. Burada elektrik panosu ve otomasyon panosu gelecek Nibe'nin ve diğer Viessmann'ın işleme devam ediyor. Isı pompası kurulumunda ilk gün S M O yirmi kontrol ünitesi elektrik panosu asıldı. Bina tarafı pompası bağlandı. Dönüş hattı ile birlikte bina entegresi tamamlanmış oldu. Diğer taraftan makinenin hatlarının olduğu kısım dönüş hatları ve gidiş hatları olarak dışarıya çıkışını sağladık. Nibe yirmi kırk ısı pompasının sirkülasyon pompası ve üç yollu vana hattının da montajı bu noktada şimdilik tamamlanmış oldu. Buradan da bir hat devam ederek boilerin dönüşünü burada alacak. Diğer taraftan şebeke suyu girişi ve sıcak su çıkışı ve ısıtma besleme hatlarının da ön hazırlıklarını yaparak buradan ayrılıyoruz.
Cihaz enerji girişi yapıldı. Termostat kablosu burada. O da kontrol için hazır. Bıraktık üzerine. Boru bağlantılarımız burada. Rekorlu bir şekilde tamamlandı ve buradan bina hattına girişi sağlanıyor. Bu doğrultuda baktığımızda cihazlarımızın kurulumu, elektrik bağlantıları vesaire tamamlandı ve mükemmel bir şekilde kurulum sonrası çalışıyorlar. Nibe yirmi kırk on altı kilowatt cihaz ve yanında viessmann on kilowatt cihazımız var. Her iki cihaz da ısıtma için çalışacak. Fakat ilave olarak Nibe on altı kilowatt olan ayrıca sıcak su üretimi de yapacak. Şu anda cihazlarımız bu kırk altı derece ısıtılmış şekilde. Nibe ise otomatik dış ortam sıcaklığına bağlı olarak kendisi kırk üç derece civarında bir sıcaklık üretimi yapacağını hesaplamış. Çünkü hava sıcaklığı on iki derece. Yeşil Enerji Teknikleri olarak Avşa Adası'nda yapmış olduğumuz ilk ısı pompası ve farklı iki markanın birlikte çalışmasını sağlayacak sisteminde işlemlerini tamamlamış bulunuyoruz. Marka tabii ki çok önemli. Kaliteli ürünler üretmek. Bununla birlikte güzel bir kurulumda sistemin çok uzun ömürlü olmasını, sorunsuz çalışmasını sağlayacak etkenlerdir. Yeşil Enerji Isı Teknikleri olarak da yirmi iki yirmi üç senedir bu uğurda mücadele ediyoruz ve bunun için çalışıyoruz. En iyi şekilde kurulum yaparak kullanıcının çok rahat bir şekilde müdahalesini ve kullanımını sağlayacak üretimler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda her iki cihazımız da çalışıyor. Yaklaşıyorum. Nibe, Viessmann. Nibe on kilowattlık bir cihaz. elli beş derecede A plus plus, otuz beş derece istersek de A plus plus ve üç plus'la yani enerji sunumu yapıyor. Bu taraftan Nibe'ye baktığımızda da Nibe'de yine elli beşte A plus plus, aynı şekilde otuz beşte de üç plus'la enerji verimini gösteriyor. Burada dikkat edilecek nokta ise on altı kilowatt cihaz. Bakın altmış bir desibel bir metre mesafede. Ama burada on kilowattlık Viessmann'a baktığımızda altmış dört desibel olarak ses sunuyor. on altı kilowatt olsaydı büyük ihtimalle biraz daha yüksek bir ses oranına sahip olacaktı. on altı kilowattla on kilowattın arasındaysa şu anda üç dört desibel civarında ses farkı olduğunu da görebiliyoruz. Sistem çalışırken kendini durdurur bir süre sonra eğer alarm verirse. Burada bakın on dörde ikinci menü. Harici akış sıcaklığı ısıtması var. Mesela elli dokuz yirmi sekiz çok dengesiz. Çünkü su çevrilmemiş. Bunun sebebi de büyük ihtimalle filtrenin dolması veya pompanın çalışmaması. Pompa çalışıyorsa filtre dolmuş olabilir. O zaman cihazı kapatıyoruz. Yani üzerinden. Buradan bir tane anahtar vasıtasıyla burada görmüş olduğumuz E, filtrenin kapağını açıyoruz. Yani şurada vanalar var. Kapattım şimdi göstermek için. Bakın burada bir tane filtremiz var. Bunu da aynı şekilde kapattık. Kapağımızı açtık. Burada bir tane şöyle sekmen penseyle içinde bir adet tel mevcut. Bunu alıyoruz. Kenara koyduk. Ve içinden filtreyi çıkartıyoruz. Bakın filtre dolmuş. Tesisattan gelen pisliği tuttuğu için makineye gitmeden pompa suyu çeviremediği için de bu şekilde dolmuş. Bunu şurada su var. Burada temizleyebiliriz. Filtreyi temizledikten sonra geri yerine takıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Vanasını açıyoruz ve S M O'nun ekranını tekrar aynı şekilde açıyoruz. Yani bu işlemi belli periyotta yapmak gerekebilir. Sonrasında zaten sistem temizlendikten sonra buna ihtiyaç olmayacaktır. Bir de şurada kontrol etmemiz gereken su basıncı. Su basıncı iki bar civarlarında olması lazım. Ee, onu da tamamladıktan sonra sistemimizi çalıştırmaya devam edebiliriz. Evet, buradaki işlemimiz bitti ve buradan S M O yirmi ekranımızdan akış sıcaklıklarına bakalım kısaca ve içeride peteklerin olduğu hatta geçelim. Bakın elli dört derece, elli nokta sekiz gidiyor, elli nokta bir derece civarında dönüş yapıyor içerideki sistemimizden. Şu anda iki cihazımız da devrede, dediğim gibi çalışıyor. elli derecelerde şu anda Viessmann'ın sunumu var. İçeriye göndermiş olduğu sıcaklık. elli dört derecelerde de Nibe'ninki. Çünkü Viessmann elli derece setmiştik. elli derece geldiğinde durdur kendini. Ve Nibe şu an devam ediyor. Ama akümülasyon tankını besledikleri için buradaki sıcaklık düştüğünde tekrar iki cihaza devreye girmiş olacak. Bakın şu anda bina hatlarımız girdi ve içeride de kontrolümüzü yapalım. Şu anda tadilat halinde içerisi, o yüzden evin içerisine rahat bir şekilde giriş yaptım. Burada alüminyum radyatörler var. Bu alüminyum radyatörlerin montajı estetik bir montaj ama burada dikkat edilmesi gereken noktalar dahi var. Maalesef burada görmüş olduğumuz hatlar eskiden bu ev içerisinde kullanmış olan kazana ait hatlardı. Bu hatlarda bazı revizyonlar daha sonrasında yapılacağını söylüyor müşteri. Daha doğrusu bunların kaldırılıp belki mobil sisteme geçiş olacak. Çünkü bu hatlarla bu binayı beslemek çok zor ve özellikle montaj esnasında bakın yirmilik boru kaynak yapılmış. Gördüğünüz gibi mesela burada alüminyum folyolu boru üzeri açılmış ve sisteme entegresi sağlanmış. Ama buradaki yapılan kaynak neticesinde ne kadar boru büzüşürse bu peteğin besleme sıcaklığı da o kadar düşecektir. Şimdi elli beş derecelik bir sıcaklık gönderiyoruz ve peteğin üst tarafları gerçekten sıcak. Alt tarafa doğru biraz daha düşüyor sıcaklık. Giriş çıkış beslemeli bir sistem yapılmış ama burada atlanmış olan detay şu olabilir. Onlara çok dikkat edilmesi lazım. Montaj esnasında alüminyum radyatörlerle birlikte gelen bir parça vardır. Bu yönlendirme tıpası gibi. Ee, bunu buraya taktığınızda sistemin su dağılımını dengeleyecektir. Eğer bu parçayı takmazsanız bu tarafından girip diğer tarafından hızlı bir şekilde suyun sirkülasyonunu sağlamış olursunuz ki bu da peteğin ısınmamasına sebep olur. Ve diğer taraftan Duvarda Nibe'nin iç ortam termostatı ve Viessmann'ın da yine iç ortam termostatlarını görüyoruz. Ev içerisinde yine bahsetmek istediğim bir konu da şu. Bakın burada bir petek daha görüyorsunuz. Alüminyum. Bakın bu peteğin hattı nereden geliyor? Ve maalesef bu yirmilik bir boru. yirmilik boru buradan tavana kadar çıkıyor. Tavandan devam ediyor. Ve iç kısımda e, yukarıdan öbür odadaki peteğin hattına bağlanıyor. Bu, bu peteğin kesinlikle daha az ısınmasına sebep olacak. Ki zaten şu an dokunduğumuzda bu peteğin sıcaklığından çok düşük olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi yirmilik boru ki ben ustayım diyen piyasadaki bütün ustaların dahi bence korkarak yaklaşması gereken bir boru çapıdır. yirmilik boru mümkün olduğunca mekanik tesisatta ben kullanılmasını biz önermiyoruz. Çünkü yapacağınız en ufak bir kaynaktaki fazla sıkma kaynatma esnasında veya makineyi fazla ısıtma anlamında yapmış olduğunuz en ufak bir yanlışta kesinlikle o borunun içinin böyle bu şekilde büzüşmesine ve su akışının daralmasına sebep olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca yirmi beşlik boruyla gelip peteğe o şekilde giriş yaparsanız çok daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Evet dostlar, ısı pompası montajımız tamamlandı. Avşa Adası'na son bir bakış atarak buradan ayrılıyoruz. Bir sonraki ısı pompası montajında görüşmek dileğiyle. Yeşil Enerji Teknikleri tüm Türkiye genelinde ısı pompaları kurulumlarına devam ediyor. Hava kaynaklı, su kaynaklı ve toprak kaynaklı sistemler için bir telefon kadar yakınınızdayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.